Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık. Hazırız. Saitama stadındayız. Burada tribünler sahaya çok ama çok yakın. Futbol için özel olarak inşa edilmiş bu stadyum bize Avrupa'daki statları aratmayan bir deneyim sunuyor. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Monaco'ya karşı. Golovin. Golovin topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Eren Elmalı. Lemina. Şalai. Çok yerinde bir müdahale oldu. Balogun. Daha iyi paslar gördük. Golovin. Şalai ayağını koyuyor. Aradan gönderiyor. Fırsat Victor Osimhen. Sert bir vuruş. Gol! Galatasaray'ın golü. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
The goal scorer for Galatasaray after twelve minutes is number eleven.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez, haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Ayağını uzatıyor.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Şimdi Victor Osimhen. Şimdi Victor Osimhen. Akliouche. Balogun. Galatasaray daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada bir sıfırlık üstünlükle maça devam ediyorlar. Eren Elmalı geri dönmek zorunda kaldı. Torreira, Lemina. Seri paslaşmalar. Zakaria. Balogun. Lamine Camara. Oyunu iyi açtı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerliyor. Enfes müdahale. Eren Elmalı. Sanchez. Şalay. Torreira. Lemina. Eren Elmalı. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Dyer. Zakaria. Sağa doğru. Akliouche. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Eren Elmalı. Orta geldi. Şut geldi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Golovin. Mika Biereth. Caio Henrique istediğini başaramadı. Açık net bir frikik. Sane bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
İlerlemenin yolunu buldu. Sola yolluyor. Geri ortaya yolladı. Caio Henrique. Orta yapmayı büyük şans. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Galatasaray araya bir sıfır önde girmek istiyor. Lemina. Güvenli oynuyor. Eren Elmalı. Yunus Akgün golünü attı. Devamını arıyor. Ve müdahale geldi.
Zakaria. Golovin. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. İçeri ve şut! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Lemina. Şalay. Diğer kanada yolladı. Biz bile hissettik.
There will be one minute added time.
İleri gönderdi. Güzel okudu. Mika Biereth. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Çabalar gayet yerinde.
And please welcome our lads to the field.
Konuşabileceğimiz bir sürü şey var. Ama aslında yalnızca bir gol görebildik. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Galatasaray devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun. Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Substitution for Galatasaray, number eleven, number ten, Saleh, number eight.
Yunus Akgün alkışlar arasında oyundan ayrılıyor. Takımına gerçekten büyük bir katkı sağladı.
Bence iyi oynadı ve hayranları da bu durumdan oldukça memnun.
Coming on the field, number fifty-three, number
O da sağladığı katkı.
Şut şansı!
twenty-one, number nine, Mauro Icardi.
Topa doğru yarış başladı adeta. Lemina. Can sıkıcı bir durum. Abdülkerim Bardakçı. Lemina. Sanchez. Torreira. Eren Elmalı. Şimdi Victor Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Umut vadeden bir pozisyon. Şansını deneyecek. Eren Elmalı. Tam ortaya. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Monaco için güzel bir karşı atak şansı.
İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var. Ahmet Kutucu. Lemina. Icardi. Sağ kanada oynadı. Müthiş bir hareket. Ve müdahale etmeyi başardı.
The attendance for this match was sixty thousand one hundred seventy-nine.
Ve top ortada. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Lamine Camara. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Lamine Camara. Akliouche.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Şalay. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Torreira. Galatasaray paslarla ilerlemeyi deniyor. Barış Alper Yılmaz. Ve şut! Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-two minutes is number forty-five,
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı.
Osimhen.
Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Monaco hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitutions taking place.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Substitution for Galatasaray, number thirty-four, Lucas Torreira.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
Number ninety-nine, Lemina.
Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Coming on the field, number twenty-two, Zaniolo. Number eighteen.
Şalay, Zaniolo, Icardi, şimdi Victor Osimhen. Üstten yolluyor. Güzel bir müdahale. Ve top uzaklarda. Eren Elmalı. Sanchez. Abdülkerim Bardakçı.
Bir taç fırsatı. Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
Substitution.
Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Ve pasa müdahale geldi. Barış Alper Yılmaz kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Akluişe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Topu alıyor. Golovin! Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Şalay. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Evet, hata yapıp skorun değişmesine izin vermeyeceklerini düşünüyorum. Muhtemelen artık son düdüğü bekleyecekler.
Lamin Kamara. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Eren Elmalı topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Substitution in progress.
Müthiş bir kafa. Top ağlarda. Perde kapanmadan önce muhteşem bir performans. Çok güzel gelen topa gereğini yaptı.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım. Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Four added minutes has been indicated.
En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Bitirebilir mi? Ve top kontrolden çıkıyor. Kaleye! Ve top ortada. Ve top uzaklarda. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol maçın geri kalan kısmındaki oyuna oldukça fazla etki etti. Oyunu istedikleri şekilde ve rahatça oynamalarına yardımcı oldu.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.